Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. otuz altıncı haftanın kadro yayınında birlikteyiz. Ee, biraz önce kanalımıza oyuncu önerisi, sakat cezalı listesi, maç analizleri, maç an, e, maçlarla ilgili hem geçmiş maçlar hem oynanacak maçların yorumlarını yaptığımız videoyu yükledik. Biliyorsunuz bu, e, bu videoda da kadro önerisi yapıyoruz. Nokta atışı kadro önerisi. Ee, önce ufak hatırlatmalarım var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tüm maçlar pazar günü başlayacak. Yani bununla ilgili zamanımız var. Ee, önceki videoda da söyledim. Bunu da söyleyeyim. Geç yaptık yayını. Normalde biliyorsunuz pazartesi veya salıları yapıyoruz. Ee, ama biraz baya bayağı bir rahatsızım. O yüzden kusura bakmayın. Yani şu iyi halim ki çok kötüyüm aslında, hala çok kötüyüm. O yüzden yayını ancak bugün yapabildik. Bunun dışında e, diğer hatırlatmaları da yapayım biliyorsunuz. onda on soruları var. Buradan bütün sorulara doğru cevap verirseniz beş milyon euro bütçenize katkı sağlayabilirsiniz. Mutlaka bunları cevaplayalım. Onun da haricinde yirmi tane de video var. Reklam videoları. Bu yirmi reklam videosunu da izlerseniz zaten oradan da on milyon gibi bir bütçe var. Onu da söyleyelim. Ücretsiz joker hakkınızı da unutmayın. Zaten kadro yapmaya ilk girdiğinizde mecburen sizi oraya yönlendiriyor. Ondan da mutlaka e, bütçemizi arttıralım diyelim. Ve her zaman yaptığımız gibi ilk başta geçtiğimiz hafta ne yaptık, geçtiğimiz hafta yaptığımız kadro kaç puan aldı, onunla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi birkaç haftadır, yani iki haftadır özellikle puan baremi çok yüksek gidiyor. Biz de iyi puanlar alıyoruz. Ee, biz de yüksek puanlar alıyoruz. Bu hafta Adana Demirspor'dan Sahrettin Muhammediliyev'i almıştık kaleye. on iki puan aldı. Savunma hattımızda gene Adana Demirspor'dan Yusuf Atal'ı aldık. O oynamadı bu hafta. Oradan çok büyük gol yedik hakikaten yani. Bu kadar kısmetsizlik de olmaz. Fenerbahçe'den Djiku'yu aldık. yedi puan aldı. Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı'yı aldık. O da beş puan aldı. Orta sahada Başakşehir'den Pelkas aldık. dokuz puan aldı. Yani gol attı ama yirminci dakika sakatlandı, oyundan çıktı. Bu da bir kısmetsizlik. Gaziantep'ten Sorescu dört. Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci o da sakatlandı. O da iki puan. Bu hafta böyle sakatları bulduk. Adana Demirspor'dan Yusuf Erdoğan üç puan aldı. Alanyaspor'dan Oğuz Aydın son dakikada attığı golü dokuz puan aldı. Ve forvet hattımız Adana Demirspor'dan Balotelli dört puan aldı. Kaptanımız Galatasaray'dan Icardi'ydi. Icardi on sekiz puan aldı. Yedeklerde Fenerbahçe'de kaleci Livakovic dokuz. Savunmada Başakşehir'den Opoku üç puan aldı. Galatasaray'dan Mertens yirmi puan aldı. Gerçekten çok iyi. Ve Trabzonspor'dan Onuachu da üç puan aldı. Yani aslında bu hafta çok daha fazla puan alabilirdik. Biraz kısmetsizlik de var. Kaleciden on iki, defanstan on beş, orta sahadan kırk beş, forvetten de kırk puan güncellemeyle beraber toplamda yüz yirmi iki puanla bu haftayı kapattık arkadaşlar. otuz beşinci haftadaki aldığımız puanlar buydu. Şimdi de otuz altıncı haftadaki kadro önerimize başlayalım. Yine mevki mevki yapacağız. E, dört dört iki dizilişimiz var. Teknik direktörümüz Fatih Tekke. Ben Alanyaspor'a Beşiktaş karşısında çok güveniyorum bu hafta. Çok net bir galip geleceğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ta eksikler de var bildiğiniz gibi. O yüzden yüklendim. Farklı bir formatta dizildim. Biraz sonra onu da söyleyeceğim. İlk on bir yaptığımda da gel şimdi de söyleyeyim. Ee, aynı takımdan defans ve orta sahayı aynı takımdan böyle aynı hizada koydum. Yedeklerde tek takım oldu. Zaten e, forvet hattımda zaten belli. Kalede Livakovic Fenerbahçe'den. Fenerbahçe bu hafta kendi sahasında Kayseri'yle oynayacak bildiğiniz gibi. Fenerbahçe'nin gol yemeyeceğini düşünüyorum. Livakovic'i aldık. Savunmada ilk savunmacımız Kasımpaşa'dan Neto. Kasımpaşa Antalya maçında Kasımpaşa'da gol yemeyecektir. Neto da ileri çıkmayı sever. Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu ikinci savunmacımız. O da hücuma destek veriyor bildiğiniz gibi. Özellikle sol kanattan Tadiç'le beraber iyi bindirmeleri var. Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı. Ben Galatasaray'ın bu hafta gol yiyeceğini düşünüyorum ama Abdülkerim de gol atacaktır. O da hücumu çok seviyor. Bir de bu maç biraz önemli maç artık. Belki şampiyonluk bile ilan edilebilir gözüyle bakıyor Galatasaray camiası. O yüzden Abdülkerim'in de bu tip şeyler maçlarda ön plana çıktığını zaten biliyoruz. Abdülkerim Bardakçı'yı da listeye üçüncü savunmacı olarak ekledik. Dördüncü savunmacımız da Yusuf Özdemir Alanyaspor'da. Burada savunma görünümlü ama aslında orta sahada oynuyor ve hücuma inanılmaz destek veriyor. Sol kanatta çok iyi bir oyuncu Yusuf. Yusuf Özdemir de e, Alanyaspor'da şans verdik. Alanyaspor biraz önce söylediğim gibi kendi sahasında Beşiktaş'la oynayacak ve ben rahat galip geleceğini düşünüyorum Alanyaspor'un. O yüzden Alanyaspor'dan Yusuf'a şans verdik. Ve evet, dörtlü savunmadan sonra dörtlü orta saha. İlk oyuncumuz Hajradinovic Kasımpaşa'dan. Kasımpaşa Antalya maçında biraz önce söylediğim gibi Kasımpaşa'yı favori olarak görüyoruz. Gerçi şimdi şöyle bir risk var. Kasımpaşa'nın da bir ümidi, bir amacı bir şey kalmadı ama yani Antalya'nın da hiçbir amacı kalmadığı için Kasımpaşa rahat oynayıp böyle güle oynaya galip gelecek diye düşünüyorum. O yüzden Hajradinovic'e şans verdik. O da bu sene biliyorsunuz çok iyi bir sezon geçirdi Hajradinovic. Fenerbahçe'den Tadic, yani bu bir insan ne kadar profesyonel olur? Anca bu kadar olur. Yani bir bu kadar, bir de yanındaki kadar. Şimdi biraz onu da söyleyeceğim. İyi bir sezon geçiriyor. İyi oyuncu. Takım kötüyken bile ayakta kalıyor. Tadic. E, ona da şans verdim. Bu hafta İrfan Can da yok Fenerbahçe'de. E, İrfan Can olmadığı için Tadic skora katkı yapacaktır diye düşünüyorum Kayseri maçında. Üçüncü oyuncumuz, kaptanımız aynı zamanda Mertens. Yani adam bu yaştan sonra futbolu bırakmaya geldi dediler. Adam ikinci baharını yaşıyor. Hele son beş altı hafta inanılmaz oynuyor. İnanılmaz skora katkı yapıyor. Golle, asistle. Ee, Galatasaray için çok şey demek Mertens. Belki bir sene daha oynar bilmiyorum bu yaşına rağmen. Şu anda çok iyi durumda, çok fit durumda. Bu hafta iki gol bir asist yaptı gene. Ben kaptan olarak da Mertens'i öneriyorum bu hafta. Dördüncü orta sahamızda Oğuz Aydın Alanyaspor'dan mutlaka iyi bir takıma transfer olacak. Yani ya Türkiye'de ya Avrupa'da bilmiyorum ama e, çok iyi bir sezon geçirdi. İnanılmaz iyi bir sezon geçirdi.
Sağ açıkta resmen orayı rakipleri için böyle korkulu rüyası oldu. Otoban çevirdi orayı. Oğuz Aydın ve skora çok katkı yapıyor. En son penaltıları falan da atmaya başladı artık. O yüzden Oğuz Aydın'a şans verdim orta sahada. Forvet hattımız klasik. Galatasaray'dan Icardi, Fenerbahçe'den Dzeko. Ama ikisini de kaptan yapmadım bu hafta. Mertens'e yöneldim. Kaptanlık olarak e, Olimpiyat stadında rüzgarlı hava olacak. Cumartesi çok rüzgarlı olacak da pazarda işte gene biraz rüzgar olacak maçın oynanacağı gün. Ee, orada biraz daha böyle Mertens'in uzaktan şutlar etkili olur diye düşünüyorum. Onun öyle uzaktan güzel golleri de var bildiğiniz gibi. Ee, Dzeko da zaten Fenerbahçe kendi sahasında Kayseri'yle oynayacak. Ben bu arada maça gidemeyeceğim. Ceza almışız tribün olarak. Geçen Beşiktaş maçından sonra bir ceza almışız. Onu da bugün gördüm. Yoksa maça gidecektim. O yüzden maçta stat'tan takip edemeyeceğim. Evden takip edeceğim. Ee, Dzeko'ya şans verdik. Ve şimdi yedeklere geçelim. Yedeklerin dördü de aynı takımda olacak. Trabzonspor'dan aldık. Trabzonspor kendi sahasında küme düşmesi kesinleşen İstanbulspor'da oynayacak. Rahat bir galibiyet alacağını düşünüyoruz. Her ne kadar hafta içi kupa maçı oynasa da gene mutlaka rahat galip gelecektir Trabzonspor. Kalede Uğurcan Çakır, savunmada Moyner, orta sahada Trezeguet, ileride Onuachu. Bu dört oyuncuyu da yedek olarak yazdık bu haftaki kadromuzda dört dört iki dizilişimizde. Evet arkadaşlar, bu haftaki kadro önerimiz bu şekildeydi. Tekrardan söyleyeyim, bütün maçlar pazar günü saat on dokuzda oynanacak. Ee, kadro, bütün takımların kadrolarını görme şansınız var. Bu çok büyük avantaj. Her zaman olmaz bu. Ee, onun da bilgisini verelim. Bunun haricinde onda on, onda on soruları cevaplamayı unutmayalım. beş milyon euro gibi bütçe var. yirmi tane video ile izlemeyi unutmayalım. Oradan da en az on milyon euro gibi bir rakam bütçenize eklenebilir. Ee, bu hafta eğer ayarlayabilirsek bütün maçların aynı anda canlı yayınını yapacağız YouTube kanalımızdan. Eğer fırsatınız olursa YouTube'dan hem muhabbet etmek için hem de e, maçları takip etmek için oradan görebilirsiniz. Buradan bir simülasyon koyacağız. Ben anlatacağım maçlarda zaten. Maçların hepsini de izleyeceğim. Yüksek ihtimalle birkaç ekran falan yaparım evde televizyondan. Ee, o şekilde sizleri de eğer yapabilirsem ayarlayacağım inşallah. Şu has sağlığım el verirse e, sizleri de yayınımıza almak isteriz, görmek isteriz. Kadro önerimiz bu şekildeydi otuz altıncı hafta için. Artık ligde son üç hafta. Her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hep futboldan ayrılmayın. Sizin de kadro öneriniz varsa yorumlara bekliyoruz diyelim. Hoşça kalın.